Nedir ya? Bu nedir? Senin ayağın buradan mı çıkmış? Şunun ayağına bakar mısın?
Senin gibi parça biraz galiba, değil mi?
Ya yiyeceğim seni Emine ki.
Nasıl başarmış onu çıkartmayı oradan?
Bu arada benim bir arkadaşım var. Ee, çocuğunu böyle şeyle uyutuyor hayatım.
Neydi o?
Bu da bir uyku yöntemi ya, bırakıp gidiyor. Çocuğu bırakıp gidiyor ama çocuk bir ağlıyor, bir ağlıyor.
Çocuk ağlıyor saatlerce.
Arkadaşlar yok böyle bir şey ve anne baba kesinlikle yanına gitmiyor.
Öyle bir uyku yöntemi ben hiç duymamıştım o zaman ama bana çok yanlış geliyor. Çocuk saatlerce çatlayacak gibi ağlıyor ve kimse yanına gitmiyormuş.
Evet, kimse gitmiyor. Bakıcı da var.
Biz iki dakika ağlasa hemen panik oluyoruz.
Panik oluyoruz. Oo, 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 bak nasıl aranıyor.
Ee, bak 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 seni yemeye çalışıyor.
Ah, nasıl aranıyor? Yani bu çocuk bu çocuğa şey yapılır mı hayatım? Çocuk bırakıp gidilir mi?
Anne baba yanında uyuyan, o özgüven alan çocuklar o zaman, o güven alan çocuklar hayatlarında hep daha özgüvenli olurlar. Ya bu çok önemli bir nokta. Çocuk kendi başına gidip odasında uyuyana kadar onu yanımızda uyutmamız lazım.
Evet. Ya tabii ki belli bir yaştan sonra olur ama.
Ama o karar